Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Buse. Bugün TYT'de 3. videomuzdayız. Neredeyiz? Tam sayılardayız. Tam sayılara kaldığımız yerden, yani temel kavramlara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte videomuza bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar tam sayılarda birinci sorumuza bir göz atalım. Ne diyor? İki basamaklı iki farklı negatif tam sayının toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi negatif tam sayılarım eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye nokta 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 sonsuza kadar gider değil mi? Ben en büyüklerini almak istiyorum. Ne alabilirim? Eksi 1 alabilirim, eksi 2 alabilirim. İkisini topladığımda ne yapar arkadaşlar? Eksi 3 yapar. Cevabımız Bursa oldu. Geldim ikinci sorumuza. M ve N 0 ile 4 dahil arasında olmak üzere negatif olmayan tam sayılardır. Negatif olmayan tam sayılardır. Buna göre M çarpı M eksi N ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor arkadaşlar. İlk önce ben buradaki gördüğüm ifadeyi bir dağıtayım içeriye doğru. M'yi içeriye doğru dağıtıyorum. M kare gelir, eksi M çarpı N gelir değil mi? Şimdi M ve N 0 ile 4 aralığında yer alacakmış, doğru mu? Negatif olmayan tam sayılar. Şimdi bakalım ifadesini alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. O zaman M kare ifadesini kullanacaksam ben M'ye daha büyük ifade versem. Mesela 4 versem M'ye, 16 desem, eksi, burası da 4 yaptı. Başka ne olabilir? Mesela M'ye de kaç verebilirim? 1 versem. Çünkü şöyle diyor. 0 ile 4 dahil. 4 dahil ama 0 dahil değil arkadaşlar. O yüzden mesela N yerine de 1 verdim. 4 kere 1'den de ne geldi? 4 geldi. 16'dan 4 çıktı. Ne kaldı arkadaşlar? 12 kalmış oldu. Arada kolamdan da içeyim. Sürekli kafein tüketiyorum arkadaşlar. Kahveyi bıraktım. Hani biraz daha genç yaşımda çarpıntı olmasın diye kolaya başladım. Sanki kolanın çok farkı varmış gibi. Ama yani bu sıcak yaz aylarında insan başka ne içebilir ki? Sürekli soğuk bir şeyler içmeye ihtiyacı duyuyor. O yüzden biz de kolaya sardık şimdi de. Üçüncü sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi 3 farklı negatif tam sayıların kareleri toplamı olamaz diye arkadaşlar. Biz bunu Instagram kanalımızda çözmüştük. Orada soru çözümü olarak vermiştik. Ama tekrardan YouTube kanalımız için burada tekrardan çözelim. Hemen bakalım. 3 farklı negatif tam sayının kareleri olamaz. Şimdi arkadaşlar mesela eksi 1'in karesini alsam ne gelecek? 1 gelecek. Eksi 2'nin karesini alsam ne gelecek arkadaşlar? Mesela 4 gelecek gibi gibi. Yani negatif tam sayıların karelerini alırsam her zaman pozitif tam sayılar çıkar değil mi arkadaşlar? O zaman ben hiç negatif sayılarla uğraşmayayım. Direkt pozitif sayılarla işlem yapayım. Daha kolay olsun benim için. Hiçbir fark yok. Şöyle düşünelim. 1, 2. Şuraya hatta silelim. Ben burada yazılarımı yazayım.
Mesela 1, 2, 3, 4 diyeyim. Şimdi arkadaşlar 3 tane istiyorum değil mi? 1, 2, 3 ne aldım mesela? 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Toplamı her türlü 5'i geçecek arkadaşlar. Hatta 1, 4 daha ne yaptı? 5 yaptı. 5, 9 daha 14 yaptı. Mesela 14 oluyor ama 5 olamaz arkadaşlar. En küçüğü zaten 14'tür. O yüzden cevabımız 5 oldu. Şimdi Ali bir işlemi yaparken önce çarpma ve bölme yerine toplama ve çıkarma işlemi yapmıştır. İşlem önceliklerini tersine çevirmiş değil mi Ali? Daha sonra Ali'nin sonucu doğru mudur diye soruyor. Bakalım. İlk önce Ali'nin işlemiyle yapıyorum. Önce çarpma ve bölme yerine toplama ve çıkartma yapmış. O zaman 18'den 6'yı çıkartmış. 12 bulmuş. Arada ne var? Bölme işlemi var. Şöyle bölü yapalım. 2 ile de 4'ü topladım. 6 geldi. Cevabı ne buldu? 2 buldu. Ali 2 buldu. Doğru bir sonuç mudur? Kesinlikle değildir zaten. Şimdi biz doğrusunu yapalım. Bölme işlemi her zaman nedir arkadaşlar? Önceliklidir. İşlem önceliği ona aittir. O zaman 18 eksi 6 bölü 2'den ne geldi? 3. Bir de artı 4 geldi. 18'den 3 çıktı. 15, 15, 4 daha 19 yaptı arkadaşlar. Yani kesinlikle Ali'nin işlemi yanlış. Doğru cevabımız nedir? D seçeneğidir. Diğer sayfaya geçtik. Şimdi A, B ve C negatif tam sayılar olmak üzere A küçüktür, B küçüktür, C ise A, B, C toplamı nedir diye soruyor. Aslına bakarsanız bu çok geniş bir skalası var. Biz şıklarda hangisi varsa ortalama onu işaretleyeceğiz. Bakalım benim aklıma ilk gelen şu olmuştu. Mesela eksi 1, eksi 2, eksi 3 desem olur mu? Bakalım. Eksi 3, eksi 3 daha eksi 6 yaptı. Şıklarda da zaten vardı. Direkt onu işaretledim. Biraz seçmece olmuş bu soru. Geldik şuna. Aşağıda bazı şehirler için gün içindeki sıcaklıkları verilmiştir. İşte şehirler, sıcaklıklar. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Tek tek şıklarımızı inceleyelim. Birinci seçeneğime bakıyorum. En soğuk şehir Erzurum'dur diyor. Sıcaklıkları karşılaştırıyorum. Bakıyorum en soğuğu ne? Erzurum. Eksi 8 dereceyle Erzurum yer alıyor. Doğru. İzmir Kayseri'den 11 derece daha sıcaktır. İzmir'e bakıyorum. Ne? Artı 7 derece. Kayseri'ye bakıyorum. Eksi 4 derece. Şimdi arkadaşlar bunu sayı doğrusu üzerinde göstermek istiyorum. Çünkü anlamayan arkadaşlarım vardır. Hemen sayı üzerinde gösterelim. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Burası 0, burası eksi 7 ve burası da 4. Değil mi? İzmir. Ah, tam tersi yazdım. Şöyle yazacaktım. 7 derece. İzmir, Kayseri'ne eksi 4 derece. Şimdi arasındaki derece farkını bulmaya çalışıyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi bir kere eksi 4'ten 0'a giderken 4 derecelik bir fark var orada. Onu yazdım. Daha sonra 0'dan 7'ye giderken de 7 derecelik bir fark var. Onu da yazdım. Bu ikisinin toplamı ne yaptı? 11 yaptı. O yüzden İzmir Kayseri'den 11 derece kesinlikle daha sıcak oldu.
3'e geldim. Erzurum ile Sivas arasındaki sıcaklık farkı 6 derecedir diye soruyor. Erzurum'a bakıyorum. Eksi 8. Sivas'a bakıyorum. Eksi 2. Bununla bunun arasındaki sıcaklık farkı ne arkadaşlar? 6 derece. Hatta direkt 8'den mesela 2'yi çıkardığınızda 6 olduğunu görürsünüz. Hiç eksiyle uğraşmanıza gerek yok. Sıcaklık farkından bahsediyor size arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bu şıkkımız da doğru oldu. 1, 2, 3 hepsi doğru oldu arkadaşlar. Şimdi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.